Şimdi dosya haber zamanı sevgili izleyenler ve teknik direktörlük mesleğinin biraz detaylarına bakacağız. Tabii hepimiz onları konuşuyoruz, hepimiz onları eleştiriyoruz, yeri geliyor büyük sevgi gösteriyoruz ve övüyoruz. Ama onlar neler yaşıyorlar? Onların hayatında o noktaya gelmek için gösterdikleri fedakarlıklar neler? Diğer taraftan da belki de hangi hataları yapıyorlar? Detaylar dosya haberimizde izleyeceğiz. Sonra da çok değerli isimlerle konuşacağız.
Her şeyi yapıyoruz. Çalışıyoruz, uyumuyoruz, baskıyı değiştiriyoruz, oyun kurmayı değiştiriyoruz, kavga ediyoruz, sarılıyoruz. Değişmiyor. Artık bir tane bir şey kaldı: hocanın gitmesi.
Nasıl başarılarda bunun karşılığını alıyorsak başarısızlıklarda da bedeli olmalı. Bedelini ödeyeceğiz. Kendi adıma bunu yapacağım.
Tabii ki bu oluşan durumun sorumlusu benim. Burada bir sorumlu varsa, bunun sorumluluğunu alacak kişi varsa o benim.
Futbolda en çok eleştirilen, baskıya maruz kalan ve kamuoyu önüne atılan isimler onlar.
Futbolun hem çehresi değişiyor, hem izleyenler değişiyor, hem oynayanlar değişiyor. Özellikle bu değişen ve gelişene ayak uydurmalıyız.
Başarılarından çok aldıkları kötü sonuçlar gündem oluyor. Bu sebeple linç edilmeye alışkınlar. Birçoğu görev süresini bile tamamlayamıyor. İlk gözden çıkarılan hep onlar oluyor.
Mücadele etmeye devam edeceğim ama taraftar her zaman haklıdır. Dünyanın her yerinde böyle bu. Hani bizim meslekte olduğunda da bu bir gerçek, kaçınılmaz bir gerçek.
Teknik direktörlüğü meslek olarak nasıl değerlendirebiliriz?
Teknik direktör saha dışında artık oyunu yöneten değil, insan yönetebilen bir profile geçmelidir. Çünkü teknik direktör saha dışında o kulübün lideri, mentörü, psikoloğu, kısacası marka yüzüdür diyebiliriz.
Ya tabii meslek olarak teknik adamlık dünyanın bence en zor mesleklerinden biri. Çünkü hep iyi olmak zorundasınız. Hem mental olarak hem fiziksel olarak da iyi olmak zorundasınız. Her şeyle uğraşmaya çalışan, her şeyle uğraşan özellikle ülkemizde bir teknik adam modeli ortaya çıkıyor.
Dünyanın en güzel mesleklerinden birisi ama en zor, en zaman zaman sıkıntılı mesleklerinden birisi diye de düşünebiliriz açıkçası.
Rekabet, kazanma zorunluluğu ve yoğun baskı. Teknik direktörler duygusal gerilimi iyi yönetmek zorunda. Saha kenarındaki heyecanlı tavırları sık görüyoruz. Maç sırasında kendisine zarar veren dünyaca ünlü teknik direktörler de gördük.
My finger here, my nail.
I wanna hurt myself.
That's fine. You just wanted to know.
Yeah.
Her kararın milyonlarca insan tarafından sorgulanacağını bilmek sağlıklı karar aldırabilir mi?
Teknik adamlıkta pragmatizm felsefesinin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Şöyle ki, oyuncu grubundan, personelden, kendi teknik ekibinden, taraftarından maksimum faydayı alabilmek için çaba sarf etmeliyiz.
Teknik adamlar olarak bizler bildiğimizden şaşmamalıyız. Bildiğimizi yapmalıyız. Çünkü biz biliyoruz antrenmanda hangi oyuncunun nasıl çalıştığını, mental ve fiziksel olarak hangi oyuncunun nasıl olduğunu biz biliyoruz.
Bir futbol kulübünde görev yapan yüzlerce profesyonel var. Bu isimler direkt kulüp başkanına karşı sorumlu. Ancak tek bir tanesi sürekli gündemde. O da teknik direktör. Futbolu seviyoruz ve heyecanla takip ediyoruz. Özellikle ülkemizdeki futbolda teknik direktörlerin ne kadar yalnız olduğunu sıklıkla görüyoruz. Sadece yüzü eskidiğinde bile teknik direktörden istifa etmesi beklenebiliyor.
Teknik adamlar kendi filozofileri ve doğrularıyla değerlidir. Yani bazen kalabalıklar size alkış tuttuğunda bile eğer fikrinize sadık kalmadıysanız ve ödün verdiyseniz yapayalnızsınızdır.
Ne olursa olsun hangi kulübe giderseniz gidin sizin iyi olmamanızı isteyen bir kesim de vardır.
Başarıda herkes var, başarısızlıkta kesinlikle yalnızdır teknik direktör.
Birçok problemi olan 25-30 kişiyi aynı anda yönetip idare etmek ve onlardan verim alabilmek oldukça zor bir iş. Yani teknik direktörler bizlerin düşündüğünden daha fazla mesai harcıyorlar futbola.
Ben yurt dışında da futbol oynadım. Almanya ve Hollanda gibi dünyanın önde liglerinde oynadım ve oradaki antrenörlerin sadece sahaya odaklandığını gördüm. Sadece olayın teknik ve taktik tarafıyla ilgilendiğini gördüm ama maalesef ülkemizde teknik adam sonra en son artık teknik taktiği düşünüyor. Ondan önce yapması gereken birçok zorluk var, aşması gereken engeller var.
Sonuçta sadece sahanın içinde oyuncularla beraber değilsiniz. Oyuncularla sahanın dışında da bir iletişim, bir ağ kurabilirseniz sahadaki performansları çok daha başarılı oluyor.
Bazıları başarılı, bazıları başarısız oluyor. Yıllardır sürekli artan maç sayıları da dikkate alındığında işler iyice çığırından çıkıyor. Fiziksel yorgunluk önemli tabii ama 3 günde bir yeni bir rakibe karşı plan ve hazırlık yapmak pek de kolay değil.
11 maç takımının başında bulunmamış, olamamış ama 2 kupa kaldırmış bir takımın teknik direktörü var.
Dünyanın en zor mesleklerinden biri mi bilinmez ancak her zaman söylendiği gibi teknik direktörlere karşı biraz daha sabırlı olmakta fayda var. Güzelleştiren ve yenilik katan en önemli isimler onlar. Teknik direktörlerin tıpkı bizler gibi tribünden geldiğini de unutmayalım.
Haberi yazan Ali Serhan Şahin'le editörümüzle birlikteyiz. Ali Serhan Şahin, hoş geldin.
Hoş bulduk, iyi yayınlar Ata.
Her zamanki gibi soracağım, manşetin ne?
Futbolun yalnız insanları diyorum ben. Daha çok hakemler için biz bunu çok sık kullandık ama yani bunu araştırırken görüşte aldığımızda hakikaten hocalarımıza da biz çok yalnız bırakıyormuşuz.
Futbolun yalnız insanları. Bir de biraz zaten haberi izlediğimizde de onu alıyoruz yani. Sürekli olarak aslında onlarda da o soruyu sorduğundaki o mağdur durum, o hissettirdikleri bize onların sadece fiziksel hareketleriyle bile ne kadar aslında yalnız olduklarını gösteriyor.
Evet, biz onları aradığımızda görüş almak için çok sevindiler bu konuya ilk başta. Birçok değerli hocamız da görüş verdi zaten. Bu konuya çok değinilmediğini söylediler. Sosyal medya baskısı, taraftar baskısı, tribün baskısı ve bu konuda onlara soru sorduğumuz için hakikaten mutlu oldular. Özelde de görüştük, yayında da konuştuk. Birçok şikayetleri var bu konuda. Hepsi de haklı haksız tabii tartışılır. Ama haberimizi bizim o başlığı dolduran tamamen unsurlar bunlardı. Futbolun birazcık duygusal zeka tarafına baktık biz. Hocalarımızın hepsi diplomalı insanlar, yani lisanslı, diplomalı, eğitimli insanlar ama bunun yeterli olmadığı bir meslekten bahsediyoruz biz. Bu işe girince duygusal zekanın önemini biz fark ediyoruz. Duygusal zeka ve entelektüel zeka yeniyor birazcık duygusal zeka zaten orada. Çünkü belli bir kitleyi idare etmeniz gerekiyor futbolcu grubundan bağımsız olarak. Her aldığınız karar sorgulanıyor. Biz burada bile yayın yaparken eleştiriliyoruz ki birçok şeyle karşılaşıyoruz. Onlarınki herkesin ortasında olan ve milyonların hedef aldığı bir durum olduğu için çok daha zor işleri. Haberimizde biz buna dikkat ettik sevgili Ata Selçuk. Taktiklere inmeden, futbolun matematiğine girmeden, o tekniğe, taktiğe, sisteme girmeden en zor kısmı neresidir diye düşündük. Burası geldi aklımıza ve cidden şunu ben bu haber için bir hafta görüştüm birçok insanla. Saha dışı çok daha zor, bunu söyleyebilirim.
Hı hı. Peki şimdi tabii bir taraftan haberi yaptığını söyledin, nelere dikkat ettiğini söyledin ama karşında bulduğun ne oldu? Mesela yola çıkarken aşağı yukarı her editörün kafasında bir düşünce oluyor, bir şey oluyor. Tabii ki hepsini aktarmaya çalışıyoruz ama bazen de hani böyle bir kafanda bir görüş oluyor ve diyorsun ki genelde bunu söylerler. Öyle mi oldu yoksa biraz daha farklı, hiç beklemediğin?
Biraz daha farklı oldu. Şimdi bunu dertleşme de oldu birazcık bizim hocalarımızla. Mesela yani Arjantin Ligi'nden örnek verildi birkaç tane. Ordunun takımlara karıştığı, askeri rejimin bile ilk 11'e milli takıma karıştığı ki Kolombiya örneklerini sen de biliyorsun. Oradaki milli takıma Dünya Kupası'ndaki maç seçimlerine kadar herkesin her şeye karıştığı bir ortam var. Tabii ki ülkemizde böyle şeyler yok ama ülkemizdeki en önemli sorun şu: 85 milyon kişi hepsi futbolu iyi biliyor ve hepsi bu işi ben yaparım diyor. Ben küçükken de hatırlıyorum. Ben metroya binerdim, ben metroya ben de sürerim derdim. Öyle bir algı var. Olur ya, basit gelir. Bu da öyle bir şekilde. Hepimiz futbolu izliyoruz. Burada da eleştiriyoruz, konuşuyoruz ama o bambaşka bir mevzu.
Hocalarımızın da şikayetleri bunlar. Yani diploma, tecrübe hiçbirisi yeterli olmuyor. Bazı sekanslar oluyor hayatınızda karşılaştığınız bu kariyerinizde. Kendinizi anlatamıyorsunuz. 3 yıl üst üste başarılı oluyorsunuz. Sadece yüzünüz eskidiği için bile affınızı isteyebiliyorlar, istifa isteyebiliyorlar. Bu tarz şeylerden ben bu kadar beklemiyordum açıkçası Ata Selçuk. Hocalarımızın da mental olarak yıpranma payının bu olduğunu söyleyebiliriz.
Peki eklemek istediğin ne var başka Ali Serhan?
Eklemek istediğim şu var, 70 tane maç oynanıyor. Bize futbolculardan tarafa bakıyoruz, onların sağlığını konuşuyoruz ama kulübe de bakmamız gerekiyor birazcık. 70 maça ayrı plan yapmak, ayrı taktik yapmak ve bunu yaparken de sorgulanmak.
Tüm rakipleri izlemek.
Tabii ki sorgulanmak ve güvensizlik duygusuna karşı mücadele eden birileri de var. Lütfen onlara haberin son bölümünde bunu biz bahsettik zaten. Futbolu onlar güzelleştiriyor ve unutmayalım onlar da tribünden gelen insanlar. Biraz daha saygı diyelim.
Peki Ali Serhan Şahin eline sağlık, ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Ali Serhan Şahin'le birlikteydik efendim ve bize detayları aktardı. Şimdi teknik direktör Osman Zeki Korkmaz'la birlikte de aslında biraz da o teknik direktörlük mesleğinin detaylarını konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum sevgili Ata Selçuk. Hoş bulduk diyorum. Bu güzel çalışma içinde özellikle Ali Seren Şahin'i kutluyorum. Biraz önce arkada beklerken çok keyifli bir özet geçti konuyla ilgili. Biz biraz daha istersen üzerine konuşalım bunu.
Evet hocam, çünkü biraz da aslında yaşayandan dinlemek istedik ve doğal olarak da uzun süredir hem 1.
Evet.
Lig'de hem Süper Lig'de teknik direktörlük deneyimi olan bir isimsiniz. Hem işin zorluk tarafını ağırlıklı olarak siz gerçi zorluk tarafını <laughs> gördünüz ama işin diğer iki tarafını da değerlendirebilecek bir teknik direktörsünüz. Nasıl okursunuz? Yani biz hep bir taraftan hani eleştiriler, onlar bunlar diyoruz, övgüler diyoruz ama %80 eleştiri, %20 övgü. Peki siz bu işin neresindesiniz?
Şimdi biraz basamak basamak gitmek istiyorum. Yani ilk sorudan antrenörlük bir meslek midir değil midir? Biraz kısaca hemen geçelim. Diğer profesyonel mesleklerden ayrı bir meslektir. Tam %100 profesyonel bir meslek midir? Burada bazı soru işareti var. Çünkü düşünün, bunu öğreten bir kurum kuruluş yok. Evet, FIFA nezdinde UEFA ve diğer futbol yöneten kurumlar diğer kıtalarda ve ülkemizde federasyon bununla ilgili bir lisans veriyor. Fakat düşünün ki lisans alma süreciniz güne vurursanız bu 1-2 ayı bulur. Yani 1-2 ayda böyle bir işi öğrenebilir misiniz? Hayır. Sadece bu lisanslama yapılıyor aslında. Ve lisanslama yapılırken de belli başlı ana parametreler üzerinden bir eğitim veriliyor. Aslında biraz da kişinin kendini yetiştirip yetiştirmesiyle alakalı hem sahada hem saha dışında. Yani o anlamda da parametreler, değerlendirme parametreleri birazcık subjektif kalıyor. Mesela bugün sizinle beraber bile bir teknik adam ikimiz yorumlasak siz ayrı bir şey söylersiniz, ben ayrı bir şey söylerim muhtemelen. Yani buradan bile aslında bir subjektif bir değerlendirme kriterine maruz bir iş olduğunu söyleyebiliriz. Diğer mesleklerden farklı olarak. Çünkü bir meslekte bir insanın başarılı olup olmadığını pek çok parametreyle hemen hızlıca belirleyebiliriz diğer mesleklerde.
Gelelim devamındaki sorunlara. Sadece ülkemizde değil yani günah keçileri, teknik adamlar bütün dünyada böyle. O yüzden bundan da çok şikayet etmek gerekiyor mu? İçine doğduğumuz ortam bu. Yani bir şey olduğu zaman ilk hesap vermesi gereken ya da ilk bedelini ödemesi gereken kişi sizsiniz. Bunun içine doğduğumuz için çok da etkilemiyor, çok da rahatsız etmiyor ama bütün dünyada böyle. Sadece bizim ülkemizde değil. Çünkü yine burada sübjektif parametreler devreye giriyor. Kurumlar, kulüpler, yönetimler kendi yaptıkları işin en iyisi olduğunu hep düşünüyorlar. Kendi yöntemlerinin en iyisi olduğunu düşünüyorlar. Hep kendilerinin çok haklı olduğunu düşünüyorlar. Bu konuda da eleştiri anlamında söylemiyorum. Durum bu. Ve bu noktada baktıkları zaman biz her şeyi doğru yaptık, bu iş niye düzgün gitmiyor diye sordukları zaman ilk olarak cevaplanacak tek bir isim geliyor akla. Takımın başındaki teknik adam. Bu da bizim ülkemize has bir sorun değil. Bu da dünya genelinde böyle. Ki hatırlarsanız birkaç sene öncedir Premier Lig, İtalya Ligi ve Türkiye Ligi'ndeki değişimler kıyaslandığı zaman artık Premier Lig'de bizi yakalamaya başladı. Çünkü orada da kulüp yönetim şekilleri değişmeye başladı ve biraz da sahipli kulüpler hızlı bir şekilde hemen sonuç almak istiyorlar. Ki bu bir fabrika yönetmek gibi değil yani. Bir üretim bandınız var. Ham maddeyi koyuyorsunuz. Bir süreniz var. Çıktı alıyorsunuz. Böyle bir şey değil. Çünkü buradaki ham madde insan. Ve insanın ne reaksiyon vereceğini pek çok zaman kestiremeyebilirsiniz. Bunun pek çok parametresi olabilir. Siz fiziksel olarak, taktiksel olarak ya da tesisleşme olarak her şeyi hazırlamışsınızdır. Fakat kişinin kendi dış hayatında, sosyal hayatında yaşadığı sorunlar performansını etkiliyordur gibi pek çok parametre devreye giriyor. Bu anlamda da bir fabrika yönetmek gibi değildir yani futbol takımı çalıştırmak. Yani ham maddeyi üretim bandına koydunuz, alacağınız çıktı belli değildir.
Hocam
En iyi, evet.
peki şunu da sorayım bir taraftan. Bu da son sorum olsun. Sizi de çok tutmak istemiyorum. Yoğun bir takviminiz var.
Teşekkür ederim.
Şunu merak ediyorum. İşin duygusal boyutu nasıl peki? Yani aslında hep işte teknik tarafları, işin yönetimle ilişkiler, işte taraftar nasıl bakıyor, camia nasıl bakıyor, oyuncularla ilişkiniz nasıl? Hep bunlar konuşuluyor ama bir taraftan da işin duygusal tarafı var. Hani Ali Serhan Şahin dedi ya, 70 maç dedi mesela. 70 maç, 70 rakip belki evet öyle ama işin diğer tarafında 70 maç önüyle sonuyla hepsi 3 desek zaten neredeyse 200-210 gün civarında sadece takıma ayırdığınız bir dönemden bahsediyoruz ki kendinize ayırdığınız doğru düzgün bir vaktiniz olmuyor.
Evet.
Sürekli seyahat.
Kendi değil mesela, kendimiz değil ailemiz mesela. Ben son 15 günde çocuklarım dün bir gün görebildim.
Evet.
Yani bir sabah gittim, ertesi gün geri döndüm.
Biraz ondan bahsediyorum.
Artık bu duygular hani nasırlaşıyor diyemem çünkü çok sevdiğiniz insanlardan uzak kalıyorsunuz. Bu hep her defasında yaşadığınız bir hasrete dönüşüyor. Sevgili hocamız, sayın hocamız Fatih Terim'in kendi belgeselinden de bir kesit vardı. Yalnız Adam diye. Hakikaten kimsenin anlamasını beklemiyorum bu durumu. Zaten futbol teknik adamlığı bir serzeniş yeri değildir. Çok keyifli bir iş. Bu işin mutlu olarak yaptığımız bir iş. Mutlu olduğumuz işi yapıyoruz. O anlamda da şikayet etme hakkımız yok ama yalnızlığımız doğru.
Anlaşılmayı beklemiyorum açıkçası. Öyle kendimi anlatmak gibi de bir derdim yok. İşin en keyifli tarafı bu genç oyuncularla onların hayatına dokunmak, onların hayatında bir şeye bir katkıda bulunmak. Sadece sonuç almak değil. İnanın şu an yaptığım işte son birkaç senedir pek çok genç oyuncunun yaşamını değiştirebildim, dokunabildim, bir yere yön verebildim. Sonuçlardan daha keyifli tarafı da bu. Belki kendi çocuklarımıza bu zamanı ayıramıyoruz ama toplum için başka çocuklara zaman ayırabiliyoruz. Bu da herhalde işimizin diyeti diyelim.
Bence en güzel şekilde özetlediniz. Hocam bu yoğun takviminizde bizi kırmadınız, katıldınız.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Böyle kıymetli bir konuya hem zaman ayırdığınız için hem de bu konuda konuşma hakkında bana verdiğiniz için iyi yayınlar diyorum.
Estağfurullah hocam, biz çok teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyoruz, başarılar diliyoruz.
Sağ olun, iyi yayınlar.
Osman Zeki Korkmaz Hoca ile birlikteydik. İstanbulspor Teknik Direktörü. Kendisi şu an çok yoğun bir takvimde bizi kırmadı. Bir kez daha burada sizin nezdinizde de kendisine teşekkür edeyim.